Halık'ın na mütenahi adı var en başı hak. Ne büyük şey kul için hakkı tutup kaldırmak. Şimdi aziz müminler şöyle düşünelim. Ben bir birimde öğretim üyeliği yapmaktayım ve öğrencilerimle karşılaşıyorum. Öğrencilerimle karşılaştığım zaman onlara sorduğum sorulardan bir tanesi şu. Lütfen bunu siz de kendi kurumunuzda, ailenizde, sağda solda yapabilirsiniz. Bir saat fazladan çalıştığınız takdirde, yani birisi uyuyor, bir öğrenci uyuyor, siz de bir saat fazla çalışıyorsunuz. Bir saat fazladan çalıştığınız takdirde ilan edilen, kamu için ilan edilen bir kadroyu hak edebileceğinize inanıyor musunuz? Yani ben bu gece yatmaz, biraz daha çalışırsam işte ilan edilen falan kadro benim olur şeklinde bir inancınız var mı? Dediğim zaman alınan cevap kahir ekseriyattan olumsuzdur. Bunları çoğaltabilirsiniz. Dışarıdan tereyağı alıyorsunuz. Ya şunun içinde katkısı olmayan, şöyle rahatlıkla yiyebileceğim bir yağ nereden bulabilirim? Bulmanız oldukça zordur. İşte bir deprem felaketi yaşadık. Aldığınız hayat boyu biriktirdiğiniz ekonomik birikiminizden bir ev alıyorsunuz. Yahu bu acaba hilesiz, hurdasız, kurallara uygun olarak yapılmış mıdır? Yoksa bu kaçırılmış işte bir tabut mudur bizi içine alacak dediğiniz zaman burada da sıkıntıya giriyorsunuz. Maalesef adalet duygusunun bu kadar zedelendiği bir toplumu bu Müslümanların içinde yaşıyoruz. Bu hukuksuzluğu Müslümanların içinde yaşıyoruz aziz müminler. Şimdi bize tabii şöyle diyorlar, yani bunu söylediğimiz zaman yahu tamam hocam sen doğru söylüyorsun ama falan adam işte şeriatçıdır, falan ülkücüdür, falan PKK'lıdır, falan Marksisttir. Bunu alıp da devletin temellerine işte biz bomba mı koyalım? Ya kardeş, Sen Cumhuriyet Savcısı değilsin. Sen devletin emniyet birimi değilsin. Sen bir eğitim kurumundaki yetkili adamsın. Senin adamın fikriyle, zikriyle alakan nedir söyler misin ya? Bu görevi sana kim verdi? Birilerinin yani şu olduğunu, birilerinin bu olduğunu, birilerinin o olduğunu zihninden çıkarıp da bu adaletsizliği yapma yetkisini sana kim verdi? Aziz müminler, bunların tutulacak, savunulacak, Allah korusun hiçbir tarafı yoktur. Bana inanmıyorsanız açın herhangi bir internet sitesine haksızlıkla ilgili, hukuksuzlukla ilgili ayetlere, hadislere kısaca bir bakın. Umarım bana da hak verirsiniz. <clears throat> Şimdi burada tabii sorunlarımız çok. Birisi, Türkiye'de çok güvenilir bir müessese var. İşte ÖSYM diyorlar. Yani bu üniversite imtihanlarını hazırlıyor bu çocukları adalette bir yerlere sokabilmek için. Birisi buralara tutuyor, hile sokmaya çalışıyor. Onun detaylarını da okumuşsunuzdur. Bu çok korkunç bir şey. Yüz binlerce insanın kıyamette karşınıza çıkacak. Yüz binlerce insan. Veyahut da yüz binlerce haksız aldığınız insan haram yemiş olacak ve onun günahını siz çekeceksiniz. Bakın bunlar hep bir takım mazeretler ileri sürülerek yapılıyor. Çok çirkin işlerdir. Fakat aziz müminler sadece bu değil. Bu olsa neyse olmuş bitmiş diyeceksiniz. Kabul edilir bir şey değil ama geçmiş. Bu işler hala devam eder, hala devam eder. Bu işlerin önüne geçmek de mümkün değildir. Toplumsal bir tepkimiz yoktur. Adalet sahibi olması gereken müminler, Müslümanlar adam bulmak için fır fır, fellik fellik dolanırlar. Neyin adamını buluyorsun kardeşim ya? Kime adam buluyorsun? Kimin hakkını kimden alıp kendi çocuğuna veriyorsun? Aziz müminler, bu tek başına olacak bir iş değildir. Toplumsal bir tepkiyi ortaya koymamız lazımdır. Bu toplumsal tepkiyi koyamazsak, idarecilere, siyasilere, işte iş sahiplerine, meslek sahiplerine Allah korusun şu kıldığımız namazların, şu tuttuğumuz oruçların müflis hadisinde olduğu gibi anlamı da kayar gider. Allah korusun.
Şimdi sizin de bildiğiniz gibi ayet-i kerimeyi okuyacağım biraz sonra. En basit olarak gelenler şöyle geliyor veyahut da biz başkasını suçlamayalım. En basit olarak gidenler şöyle gidiyorlar. Size de gelmişlerdir, bize de geliyorlar. Diyorlar ki hocam biz torpil morpil istemiyoruz. Biz haksızlık istemiyoruz. Elhamdülillah Müslümanız. Peki ne istiyorsun? Hocam diyor, kendi çocuğumuzun hakkının korunmasını istiyoruz. Bakın, o kadar bir güvensizlik ortamı var ki artık işi doğru yapmak da kafi değildir. Böyle geliyorlar. Ve siz de ezile büzüle alıyorsunuz telefonu, efendim işte böyle birisi arıyor. Bu diyor ki ben bir ayrıcalık istemiyorum, ben bir haksızlık istemiyorum, ben sadece çocuğumun hakkının korunmasını istiyorum. Bunu siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz. Evet. Şimdi aziz kardeşlerim, hak, adalet, hukuk, doğruluk olmazsa olmazdır. Ya şurada bakın, trafik lambaları var. Onlar bir tür hukuku temsil ederler. Gidersiniz, işte kırmızı ışık yanıyorsa durursunuz ve herkes durur. Yeşil ışıkta da herkes geçer. Kimse de ya neden işte bunlar duruyorlar, neden şunlar geçiyorlar diye içinde bir rahatsızlık duymaz. Hukuk da böyledir. Eğer hukuk işler hale gelebilirse, eğer hukuk uygulanabilir hale gelirse, biz akşam da rahat oluruz, biz gündüz de rahat oluruz, bizim gencimiz de rahat olur, bizim yaşımız da rahat olur. Bizim idarecilerimizin kapısını da kimse çalmaz, bizim belediye başkanımız da rahat olur, bizim milletvekilimiz de rahat olur. Ama bu ipin ucunu kaçırdığınız zaman binlerce kavgayı bir anda önünüzde bulursunuz. Ve bugün düştüğümüz durum aziz müminler budur. Şimdi bakın Cenab-ı Allah bu işi ne kadar önemli tutmuş, buradan bir ayet okuyacağım size. Nisa 135 ayeti. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu kunu kavvamine lillahi şühedâe bil kıst. Affedersiniz. Ya eyyühellezine amenu kunu kavvamine bil kıst şühedâe lillah Ey iman edenler! Allah için doğru dürüst şahitlik yaparak adaleti titizlikle ayakta tutan şahitler olunuz. Bakın şimdi ayet-i kerimenin şurasına dikkat edin. وَلَوْ عَلَىٰ أَنْفُسِكُمْ, isterse sizin aleyhinize olsa bile, isterse size bir zarar getirse bile, isterse bulunduğunuz makamda, mevkide bir zarara uğrayıp terfiniz yapılmasa bile adaletten ayrılmayın. Adaletli olun, hakkın, hukukun tarafından olun. Evil valideyn veya anne babanızın aleyhine olsa, yani size değil ama anne babanızı zarara sokuyor bu iş, onların aleyhine olsa, evil akrabin, lütfen konuşmayın aziz müminler. Konuşacak yer burası değil. Vel akrabine, akrabalarınızın aleyhine de olsa, hemşerilerinizin, yakınlarınızın aleyhine bile olsa, veya şu, in yekunu ganiyen ev fakiren, ister zengin olsun ister fukara, yani bir fukarayı ben destekliyorum diye, bir fukaranın durumunu alıp yukarı çıkarıyorum diye ona karşı da bir hukuksuzluk yapamazsınız. Böyle bir mazeretiniz olamaz. Şimdi burada sayılanlara bir bakın aziz müminler. Bunlar kimlerdir? İnsanın kendisi, insanın annesi babası, insanın yakınları, en yakınlar alınmış. O zaman ben size söyleyeyim. Herhangi bir hak, hukuk mevzu bahis olduğu zaman bu benim tarikatımdır, bu benim cemaatimdir, bu benim siyasi partimdir, bu benim hemşerimdir, bu benim işte şuyumdur, buyumdur şeklinde nasıl bir iddia getirilebilir? Burada görüyorsunuz, insanın şahsından başlıyor, anne babası zikrediliyor, yakınlar zikrediliyor ve bunların aleyhine bile olsa adaletsizlikten Cenab-ı Allah müminleri nehyediyor. Men ediyor. Böyle bir şey yapamazsınız diyor. İyi niyetlerle de yapamazsınız. İşte şuradan sahte bir raporla şu yoksula devletten maaş bağlatayım. Kimin maaşını bağlatıyorsun ya? Böyle bir izni kimden aldın sen? Böyle bir yetkiyi sana kim verdi? İmam-ı Azam mı verdi? Yoksa Buhari mi? Yoksa bir başkası mı?
Fallahu evlâ bihima. Eğer Allah bir konuda bir karar vermişse, bir hüküm belirtmişse, Allah senden daha merhametlidir. Allah kuluna senden daha yakındır. Allah adaleti istiyorsa fakiri de görüyor, zengini de görüyor, seni de görüyor, ananı da babanı da görüyor. Allah'ın emrine yapış. Allah'ın gösterdiğiyle hükmet. Hakkaniyetle hükmet, adaletle hükmet. فَلَا تَتَّبِعُوا الْهَوَى. Yani sen Allah'tan saptığın zaman senin ortada uyacağın bir ölçü kalır. Arzuların, şehvetlerin, isteklerin. Bunu ister İslam diye süsle, ister yardım diye süsle, ister vatan menfaati diye süsle. Bunun adı hevadır, hevestir, arzudur. Bugün yaptığımız işlerin çoğusu budur yani. Bu insanların çoğusu, sohbetin başında da söyledim, güya bu aziz vatanı kurtarmak için bu işi yapıyorlar. Hakikatin olmadığı bir yer, adaletin olmadığı bir yer, hakkaniyetin olmadığı bir yer, senin için vatan bile sayılmaz, aklını başına topla. Ayet-i kerime şöyle devam ediyor. Ve in telvu ev turidu, eğer lafı büyürseniz veya yüz çevirirseniz fe innallâhe kâne bimâ ta'melûne habîrâ. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Öyle kimse görmedi, bilmedi zannetmeyin. Ben şunu söylüyorum, diyorum ki ey bizim devlet dairelerinde kamunun hakkını üzerine alan memurlar ve amirler, kimseyi de ayırt etmiyorum. Ey bizim devlet dairelerinde kamunun hakkını üzerine alan memurlar ve amirler, her ikisini de birlikte zikrediyorum. Tabi burada amirlerin durumu biraz daha kritiktir çünkü güç onların elindedir. Altların ve üstlerin baskılarına, onların bir takım haksız telkinliklerine kapılarak sakın kendinize bir cehennem hazırlamayın. Bunlardan uzak durun. Ayet-i kerimelerin çoğu Kur'an'da şöyledir. Estağfirullah. Ulaikellezîne işteravul hayâted dünya bil âhire. Onlar dünya hayatını, ahiret hayatını verip dünya hayatını aldılar. Ahireti sattılar.
Ahireti dünya hayatına satmanın manası budur. Eğer bir işte Allah'ın emrini koyup da Allah'ın nehyine sahip çıkıyorsanız, işte bu ayetlerin manası budur. Bak tekrar okuyorum. Kur'an'da bu ayetler oldukça çoktur. اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ اشْتَرَوُا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بِالْآخِرَةِ. Onlar ahireti verip dünyayı alanlardır. Cenneti verip cehennemi alanlardır. O Bakara suresinin başında da o münafıklar anlatılırken bu işleri böyle gösterenler فَمَا رَبِحَتْ تِجَارَتُهُمْ buyurulur. Onların ticaretleri hiçbir kazanç getirmemiştir. Düşünceleri, akılları adaletten, haktan uzak olan çabaları, uygulamaları. Şimdi bakın aziz müminler, Hazreti Peygamber Hulful Fudul diye bir cemiyete giriyor. Bu ne zaman? Cahiliye döneminde, İslam'ın öncesinde. Bunun mahiyeti şu: toplum zulümle meşbu, zulümle dolu ve güçlü olan insanlar işte fakirin, fukaranın, yoksulun hakkını kisbediyorlar. Birinin kızını kaçırıyorlar, öbürünün parasını vermiyor. Bunun için cahiliye cemiyetlerinde bile bir şey kuruluyor, dernek kuruluyor. Gidip haksızın boynuna biniyorlar, hak sahibinin hakkını alıp geliyorlar. İşte Hazreti Peygamber böyle bir derneğe katıldığı için Hilful Fudul'a şöyle buyuruyor. Ben o Hilful Fudul'u kızıl tüylü develere değişmem. Bu nedir? Ey müminler, yaşadığınız toplum İslam'dan uzak olabilir ama adaletten uzak olamaz. Bakın haksızlıkların mutlaka önüne geçmeye çalışın. Küfürle devlet devam eder, zulümle devlet devam etmez aziz müminler. Bu bizim ulemanın vardığı sonuçlardan bir tanesidir. Küfürle devlet devam eder, zulümle devlet devam etmez. Bir devlet putperest olabilir, Marksist olabilir, şu olabilir, bu olabilir. Eğer mümkün mertebe hakka, hukuka riayet ediyorsa bu devlet devam eder. Fakat siz Müslüman da olsanız, hakkı, hukuku, adaleti, insanları tanımıyorsanız siz batarsınız. Hem de nasıl batarsınız? Vatan aşkına batarsınız, İslam aşkına batarsınız. Şimdi şöyle diyeceğim, yani bu cemiyette Kanarya Sevenler Birlik dernek kuruyor da, vaazın başından beri anlatıyorum, bu kadar haksızlığın, hukuksuzluğun aleni olarak topluma yayıldığı, güvensizliğin derin derin toplumu sarstığı bir cemiyette hiç olmasa bazı Müslümanlar da bir adalet derneği kursunlar. Peygamberin sünnetine uymak herhalde bu olsa gerek, değil mi? Aziz müminler, Hoca bana dedi ki, ezan okunacak, sen de bitireceksin. Bitiriyorum. Rabbim bizleri haktan, hukuktan, adaletten, doğruluktan ayırmasın. Böyle haktan, hukuktan, adaletten bahsedip de kendi eline imkan verildiği zaman balıklama haksızlık, hukuksuzluk, adaletsizlik yapanlardan da eylemesin bizleri. El Fatiha.